Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bedran ve ben varız. Bugün iOS cihazlarına nasıl bedava oyun, program vesaire indirmeyi göstereceğiz. İşi Bedran'a bırakıyorum. Eğer beğenirseniz like atın, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Sağ ol Berke. Berke zaten anlattı ne yapacağımızı. Direkt ben de başlıyorum. Ücretsiz oyun veya program için. Zaten internette birçok video var. Öncelikle demek istediğim şu: Safari'ye girmeniz lazım. Safari'ye gireceksiniz. Buraya WShare yazacaksınız. Türkçesiyle VSHare yazıyorsun. Burada git var. Git'e tıkladığın zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önümüze iki tane buton gelecek. Biri Unjailbroken, alttaki de Jailbroken. Evet arkadaşlar, alttaki jailbreak'li iOS cihazlar için, üsttekisi jailbreak olmayan cihazlar için. Benim cihazım jailbreak'li fakat ben yine de üsttekini indireceğim. Üstüne tıkladığımız zaman sizden biraz beklemeniz lazım. Size yükle veya yüklemeyeceğinizi soruyor. Ben daha önceden yüklemiştim zaten. Evet. Yüklüyor. Bu böyle geliyor. Program böyle. Buna tıkladığımız zaman evet arkadaşlar, böyle açılıyor. Buradan App Store'daki bütün uygulamalar ve oyunlar ücretsiz. Yani bütün program ve uygulamalar ücretsiz olarak buradan edinebilirsiniz. Ben daha önceden Minecraft'ı yüklemiştim. 15 TL'ydi. Bedava yüklemiştim oradan. Bir program daha göstermek istiyorum size. Program adı ise PP25. Fakat bu programı indirebilmek için cihazınızın jailbreak'li olması lazım. Cydia programı var. Cydia programını açıyoruz öncelikle. Biraz bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir şey demek istiyorum. Bir sonraki videomuzda iPad cihazlara sim kart olmadan nasıl WhatsApp yükleneceğini göstereceğiz. Yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Eğer isteyeceğiniz bir oyun hack'i veya jailbreak videoları varsa yorumlara belirtin.
Bu arada kısa bir dipnot. Jailbreak'li olanlarda daha çok PP25 programı tercih edilir. Fakat jailbreak'li olmayan programlarda ise Wheelchair daha çok tercih edilir.
O yüzden biz o programları kullanıyoruz. Hoş. Bence çok güzel iki program. İşimize de çok lazım oluyor.
Teşekkür ederiz Berke. Kısa bir dipnot verdi. Evet arkadaşlar, CD açıldı. Burada hiç lafı uzatmıyorum. Kaynaklara falan girmemize gerek yok. Direkt altta arama butonu var. Ona tıklıyoruz. Buraya direkt PP25 diye yazıyoruz. Gördüğünüz gibi burada en üstte PP25, burada iOS falan var. iOS 7 falan. Onlar bizim işimize yaramıyor. Bizim işimize en üstteki yarıyor. Buna tıklıyoruz. Burada kur yazıyor. Kura tıklıyoruz. Onayla butonu gelecek. Ben daha önceden kurduğum için onaylaya basmıyorum. Vazgeç diyorum. Arama. Tekrar çıkıyorum. Evet arkadaşlar. Eğer jailbreak'li değilse cihazınız, WeShare'ın işinizi göreceğini çok büyük ve olasılıkla tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Dediğim gibi bir sonraki videomda WhatsApp'a nasıl sim kartı olmadan yüklenir onu anlatacağız iPad'e. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle.